Canım benim.
Hallettin mi?
Bir iki parça eşya aldım. Lazım olabilecek şeyler. Yine bir eksik olursa uğrarız dedim. Çiçekleri de suladım.
Çiçekler mi? Çiçekler önemli tabii.
Değil mi?
Tamam. Bir şey demedim.
Evine döndüğünde her şeyi bıraktığı gibi bulsun. Belki öyle daha iyi hisseder kendini dedim.
Ne güzel kalbin var senin.
Bak senin de aklında olsun. Bana bir şey olursa evdeki çiçek...
Sakın. Sakın söyleme bunu bir daha.
Cemal.
Ben bugün belki 50 kere düşündüm bunu. Bahar'ın yerinde sen olsaydın ne yapardım diye düşündüm.
Yapma. Canım yapma.
Elimde değil. İnsan aklı çok tuhaf. Gördüğü her kötülüğe önce kendini koyuyor. Sevdiklerini. Ya bana olsaydı diye bir düşünüyor.
Ne düşündün peki?
Korktum. Seni düşündüm o halde. Etimden et kopmuş gibi oldu. Ne yapardım ben dedim.
Bak ondan ben de korktum şimdi.
Allah korusun.
Buradayız tamam. Yok bir şey. Bahar da orada. İyileşecek. Düzelecek her şey.
Düzelecek mi?
Hı hı. Hadi gidelim.